Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Öncesinde ufak bir duyurum var. Bildiğiniz gibi yaz aylarına yaklaştıkça trade'lerimi oldukça düşürüyorum. Çok nadiren trade etmeye başlıyorum. Bu da bana bir boş zaman yaratıyor arkadaşlar. Tekrardan özel dersler vermeye başlayacağım. Kontenjan açıldı. Bana Instagram adresinden ulaşarak gerekli bilgileri alabilirsiniz. Ayrıntı bilgileri birebir online olacak internetten. Hem yatırımla ilgili ders programımız mevcut hem de kısa vade kaldıraç işlemlerle ilgili ders programımız mevcut. Memnun kalacağınızı düşünüyorum. Yaz aylarında böyle bir vaktimi bu şekilde değerlendiriyorum. Bana ulaşmayı ya da açıklama kısmındaki linkten tıklayarak oradaki resmi adreslere yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sahte hesaplara karşı lütfen dikkatli olalım. Şimdi dilerseniz videolara geçelim. Aynı zamanda videolar da sıklaşacak. Boş vaktim arttıkça kanalda da daha fazla video, daha eğitici içerikler paylaşmaya çalışıyor olacağım. Şimdi ilk olarak Bitcoin'in durumuyla başlayalım arkadaşlar analizimize. Burada Bitcoin'de dikkat etmemiz gereken şey bu dönüşüm sinyaliyle ilgili. Biliyorsunuz bizim burada bir alanımız vardı. Bu alanın üstüne çıkmak en büyük önceliğimizdi. Bitcoin'de şu anda yukarı yönlü hareketlilik devam ediyor. Nasdaq da bugün biraz daha dönüş sinyalleri vermeye başladı görüyorsunuz. 16.970'ten en azından şimdilik bir tepki almış gibi gözüküyor. Bitcoin'de de bunun korele halde gelmesi önemli bizler için. Şu anda net bir korelasyon yok fakat Bitcoin'de 65.5'un üstünde bir günlük kapanış bizleri tekrardan dönüşümle ilgili olarak düşündürecektir. Burada dönüşümün en net onaylanacağını yer arkadaşlar buradaki trendin kırılması. Bu trendi çok yakından bakabilirsiniz. Buradaki trend kırıldıktan sonra onayı 69.000'de gelecek. Yani Bitcoin'deki 69 üstü kapanış muhtemelen yeni bir tepe yolculuğuna fiyatlanmayı çıkaracaktır. Dikkatli yaklaşmak aslında oldukça iyi oldu piyasaya. Her ne kadar aşağı yönlü hamleler de gelmiş olsa da piyasada sakin uzaktan bakmak en azından piyasayı önümüzdeki aylarda ne yapacağıyla ilgili daha net bir tabloyla karşı karşıya kalmak için sakin gitmekte, hemen dönüşüme peşinden atlamamakta fayda var diye düşünüyorum. Burada ilk olarak trend yani 67.5'lar, ondan sonra da 69.000'de önemli iki direncimiz var. Çok bir şey değil Bitcoin için gerçekten birkaç tane sağlam mumla birlikte kırabileceği dirençler bunlar. Dönüşüm yolunda ilerliyor Bitcoin. Henüz döndü diyemeyeceğim ama en azından o tarafa doğru dümeni kırmış durumda arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi Nasdaq tarafında da hafif dönüşüm sinyalleri var. Burada özellikle İran-İsrail arasındaki gerilimlerde İsrail tarafının biraz daha pasif yaklaşmasıyla duruma en azından o taraftan çok katastrofik bir sonuç şimdilik çıkmamış gibi gözüküyor. Tabii bu muhabbet devam edecektir uzun bir süre daha.
Dediğim gibi bir narratif oluşuyor. Bu düşüş için yeni bir narratife ihtiyacı vardı piyasanın. Amerika tarafını bir şekilde aşağı almayı başardılar. Henüz kriptoda bu gelmiş değil. Çünkü kriptoda bu yıl özelinde halving süreci var. Bununla ilgili halving sonrasında bir önceki videoyu dikkatli bir şekilde dinlediyseniz 6-12 ay içinde genellikle fiyat halving olduğu zamanki fiyatın üstünde fiyatlanıyor Bitcoin'de. Yani yaklaşık olarak 65-66 bandını hesap edersek, hatta şurada 64 bandını hesap edersek 6-12 ay içerisinde buranın yukarısında olabileceğimizi düşünmek hata sayılmaz. Bunun dışında hacimler düştü. Tabii bu ETF süreci kadar yoğun bir dönem geçirmedik bu halving ile ilgili. Çünkü net tarihleri belli olan süreç, dediğim gibi önceki videoda net tarihler belliyse zaten hali hazırda fiyatlanmış oluyor. Ne halving olduğu anda ne de sonrasında bir fiyata etki gözlemlemiyoruz kısa vadede, çünkü bilinen bir haber. Şu anda hacimler düşmeye başladı. Yavaş yavaş tabii yaz aylarına girmemizin de etkisi var arkadaşlar. Mayıs itibariyle iyice hacimler artık nasıl seyredecekse Haziran, Temmuz, Ağustos'ta onun sinyallerini bize vermeye başlayacaktır. Bitcoin'de tekrardan bir 62 düzeylerine gelmişiz korku açgözlülükte. Bu da yavaş yavaş piyasaya dönüş yapıyor insanlar anlamına geliyor. En azından şimdilik böyle gözüküyor. Ortalamanın tekrardan yukarısına kırmaya başladık. Bunun dışında likidasyonlar artıyor arkadaşlar. Çünkü Bitcoin son zamanlarda her ne kadar hacim olmasa da içeride fiyat olarak, yani yüzdelik marj olarak çok yüksek hareketler yapıyor. Burada bugün içinde bile bakarsanız yukarı yönlü şöyle %3 bir hareketi var. Öncesinde dün tekrardan bir 64'leri test etti. Bu bant bayağı bir zorladı aslında Bitcoin'i. Şu anda bunun üstüne kırmamız, sonrasında da az önce bahsettiğim seviyeler 67.5'taki trend ve 69'daki artık onay, yani dönüşümün onayı 69 üstü günlük kapanışla gelecek diyebiliriz arkadaşlar. O zamanki atmosferi tabii ki bir daha değerlendirmek lazım ama şimdilik tablo bunu gösteriyor bizlere. Bunun dışında tabii altcoin'lerle ilgili de çok fazla soru işareti var kafada. Çünkü altcoin'lerde aslında şaşırtıcı bir hamle yaptı. Her ne kadar altına kırmamış olsa da 55.20'deki destek bölgesine tekrardan indi arkadaşlar dominans endeksi. Tabii böyle olunca da şöyle altcoin'lere bakalım. Bu durumda da altcoin'ler daha hızlı en azından toparlanma emareleri gösteriyorlar şu anda. 55.20'nin aşağısına kırabilirsek kendimizi, buradaki hamle aslında bir altcoin'leri dışarıda bırakma, özellikle piyasaya yeni girmiş yatırımcıları korkutup kaçırma hareketi olarak kalacaktır. Fakat 55.20 aşağı kırılmazsa dominans endeksindeki yükseliş yapısı hala daha devam ediyor demektir arkadaşlar. Bu yapıya baktığınız zaman evet çok alta inerseniz kısa vadede, çok kısa vade bakarsanız bu tabloya aşağı yönlü iniyormuş gibi gözüküyor. Fakat yeterince geri çekilirseniz şu şekilde aslında önemli bir artış trendi dominans endeksinde mevcut. Bu da altcoin'lerin her geçen gün aslında Bitcoin karşısında ezilmelerine sebep oluyor. Bu tablo dediğim gibi 6-12 ay içerisinde, yani halving sonrası genellikle süreçlerde dominans endeksleri de düşmeye başlıyor. Önümüzdeki Bu yılın sonuna doğru, yani 2024'ün sonbahar ayları ve takiben de 2025 başları piyasalar için pozitif olacak gibi gözüküyor en azından şimdilik. Bu arada da tabii ki FED tarafında da bazı hamleler muhtemelen göreceğiz. Mayıs ayında bir toplantı var. 1 Mayıs'ta arkadaşlar, bir hafta 2 gün kalmış. Bu toplantı önemli. Toplantıda faiz artırılmayacağı artık fiyatlanmış düzeyde. Fakat en azından Powell'ın yapacağı açıklamalar oldukça önem arz ediyor. Genellikle muğlak konuşuyor. Hepiniz bunu zaten artık ezberlediniz. Çünkü aylardır aylardır takip ediyoruz bunu, artık yıllardır diye söyleyelim. Burada pek çok arkadaş benzer konuşmalar duyuyorlardır. Yine muhtemelen o tarz, yani iki arada bir derede muğlak bir konuşma olacak. Fakat ya olmazsa diye gözleri o tarafa en azından dikmek, bir dinlemekte fayda var diye düşünüyorum. Faiz artışı gelmeyecek gibi duruyor. Onun dışında enflasyonda kritik bir atak gördük ya bu ay. Bu sebeple bununla ilgili en azından bir açıklama yapmak yükümlülüğündeler. Bununla ilgili yapacağı açıklamalar da piyasalar için büyük bir önem arz edecek. 1 Mayıs tarihine odaklanalım. Bunun dışında atladığım bir nokta var mı diye şöyle hızlıca bir bakıyorum. Alt bölgeleri de konuşalım Bitcoin'de. Çünkü hani piyasada bir dönüşüm havası var diye alt bölgeleri konuşmamak olmaz. Şöyle bakacak olursanız alt bölgede de yine bizi tutacak yer arkadaşlar. Şu anda direnç kırıldığı için o bölgedeki artık bize buradaki yeşil alan destek alanımız zaten öyleydi. Altına bir kırılım gelmedi buranın. Yani yine konuştuğumuz gibi bu bölge destek görevi gördü piyasada. Bir hafif korkuttular, 66'ına birazcık da olsa inerek piyasada bir şöyle en azından yüksek kaldıraçları bir temizlediler orada. Fakat şu anda bu bölgenin artık bizim için destek konumu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 61.600 ile 65.5 arasındaki bu bölgede arkadaşlar fiyatlanma geri oraya dönerse yine bizim için destek görevi görecek. Ama şu anda önümüzdeki en büyük bölge 67.5 ve 69'daki buradaki hareketler. Bu iki kırılımı nihayetinde alabilirsek özellikle bu hafta içerisinde piyasa Fed'i de önümüzdeki hafta piyasa dışarı atıp tamamıyla yukarı yönünü kafasını çevirebilir. Bununla ilgili şu anda bayağı bir sinyal gelmeye başladı. MA200'de geçiyor şurada 67-200'lerden, yani bugün aslında oralara kadar çıkma potansiyeli var. Genellikle Bitcoin bir yükseliş hareketi veya düşüş hareketi başlattığı zaman gün içerisinde hareketli ortalamalara kadar genelde kendini atıyor. Yani bugün bir 67 görmemiz şaşırtıcı olmaz. Fakat dediğim gibi net bir sinyal istiyorsanız, net evet Bitcoin döndü, peşinden de altcoin'ler takip edecek sinyali istiyorsanız bu 69.000 üstünde günlük kapanıştır sevgili arkadaşlar. RSI tarafında henüz bir şişiklik yok, yani yukarı yönlü gitmek isterse gidebilir Bitcoin. Bunun dışında MACD tarafında da aslında pozitif görünüm devam ediyor. O da yine sınırlara dayanmamış durumda. Buradaki momentum hala korunuyor. Yani momentum tekrardan yukarı yönlü kafası dönüyor. Hacim anlamında evet biraz sıkıntı var ama bu da doğaldır. Artık Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos bu aylarda hacimler gittikçe düşer zaten. Hacimle ilgili zaten bir beklentimiz en azından şimdilik yok. Dikkatli bir şekilde yaklaştıktan sonra piyasada yeni fırsatlar çok yakın gözüküyor arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim bunlar. Onun dışında yorumlarda sorularınızı, fikirlerinizi paylaşabilirsiniz.
Önümüzdeki videoda güzel bir kanalda çekiliş yapalım, ödül dağıtalım. 40 bin hedefinde güzel bir paylaşım yapacağımızı söylemiştim. 40 binle ilgili de duyurulara takip edin arkadaşlar. Onunla ilgili hediyeler dağıtıyor olacağız. Abone butonuna tıklayarak 50-60 kişi kaldı. 40 bin bandına ulaşmış olacağız. Şimdilik durumlar bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.